Merhaba değerli izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz devam ederken bugün sizlere güzel ilimiz Muğla'nın Milas bölgesi Kırcağız'dayız şu anda. Yanımızda aşçı birisi var, Mehmet abimiz. Kendisi uzun yıllardır bu sektöre hitap ediyorlar. Özellikle düğün yemeklerinde, işte e, mevlitlerde falan hizmetleri var. Şimdi bakalım bize detaylarından neler bahsedecek. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Sefa getirdiniz.
Şimdi yerinizdeyiz, memleketinizdeyiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Ee, şimdi sizi bir tanıyalım şöyle. Sektöre giriş kendinizi bir dinleyelim Mehmet Bey.
Ben e, Aydın'ın Karpuzlu Mutluca köyünden e, otuz iki yıl önce buraya yerleştim.
Hı hı.
E, aşağı yukarı yirmi yıl falan Bodrum'da çalıştım.
Evet. Turizme mi hitap ettiniz böyle?
E, orada turizmde, otellerde çalıştım.
Otellerde. Aşçılık mı yaptınız?
Evet, aşçılık yaptım.
Tamam.
Oradan geldikten sonra baktım turizm olayı biraz yaş itibariyle biraz kendime çekmek zorunda kaldım.
Ee, yaşlı ilerleyince evet, evet.
Ne yapayım dedim ben, en güzel geçici yemek olarak dedim bu sektör eskimez dedim.
Zaten mesleğiniz. Evet.
Ee, ondan sonra bu mesleği seçtim.
Sistemi kurdunuz. Tamam mı?
Evet, önce malzememi, <laughs> evet, evet.
Sizin aşçınız. Tamam. Kaç yıl oldu?
Aşağı yukarı iki bin altıdan beriye on yedi on sekiz yılı doldurdum yani.
Maşallah. on yedi yılı, on sekiz yılı doldurmuşsunuz maşallah.
Allah'a çok şükür.
Nasıl geçti bu süreç? Memnun musunuz? Yani
Vallahi Allah'a çok şükür kimseye muhtaç olmuyoruz.
kendi işinizi kur.
Kendi yağımızla, kendi şeyimizle yoğrulup gidiyoruz.
Evet. Sezonda nasıl geçiyor zaman? Biraz ondan bahsedin.
Vallahi bizim sezon şimdi şöyle bir şey yani
Ne zaman başlıyor böyle? Ne zaman hareketleniyor?
Nisan sonunda başlar genelde.
Hmm. Baharın başı.
Nisan yani Nisan'da yani.
Tamam.
Ekim sonuna kadar gider yani.
Böyle devam. Nelere hitap ediyorsunuz? Kime hizmet ediyorsunuz?
Biz genelde bizi e, telefon numaramızı veriyoruz her arkadaşlara, mesela eş dosta.
Hmm. Bölgede sizi tanıyorlar, biliyorlar.
Evet, evet. Onları veriyoruz. Oradan verdikten sonra tabii bizi buluyorlar.
Tamam.
Bulduktan sonra artık ben liste yapıyorum.
Hmm.
Onlar nerede yaptıracak? Evinin bahçesi olur veyahut da düğün salonları olur.
Hmm. Evet.
Orada pişiriyorum. Ondan sonra halkımıza sunuyoruz yani yemeklerimize.
Hmm. Tamam. Düğünler.
Evet.
Düğün, başka?
Düğün, mevlüt, sünnet merasimleri.
Mevlid, sünnet. Böyle özel günler.
Evet, özel günler.
Toplu organizasyonlarda oluyor mu böyle etkinlikler, şenlikler falan?
Toplu organizasyon. Evet. Ya şimdi doğum günü oluyor icabında mesela böyle bir şeyler oluyor.
Ha, tamam.
Onlara gidiyoruz.
Talep geliyor.
Evet.
Tamam, siz bir liste veriyorsunuz. Gidip onlar alışverişi yapıyor.
Evet.
Size teslim ediyorlar.
Evet.
Sizin bir şeyiniz var, bir sisteminiz var değil mi? Onu mu kuruyorsunuz oraya?
Tabii benim e, kabım, tencerem, ocağım, her şeyim var.
Her şeyiniz hazır.
Arabamla gidiyorum.
Evet.
Kendi arabam var, malzemem var, her şeyim var.
Güzel, güzel.
Aile düzeni bizim, ev düzeni, eşim.
Eşiniz yanınızda, siz böyle ailece.
Aile düzeni, ev yemekleri yani genelde.
İyi, çok. Tamam, bir tane telefon numarası söyleyin. Size nasıl ulaşırlar?
Benim telefon numaram beş yüz otuz sekiz beş yüz yirmi iki altmış dört altmış altı Kırcağız Köyü. Sizin aşçınız Mehmet Arpat.
Duydunuz değerli izleyicilerimiz. Beyefendi kendini güzelce tanıttı. Bu numaradan ulaşırsanız o size daha sağlıklı bilgi verecek diyelim. Şimdi sizi tercih eden Belki de yüzlerce, binlerce kişiye hizmet etmişsiniz.
İnşallah yani herkese eş, elimizden geldiğinde herkese saygılar, sevgiler, huzur isterim herkesten.
Neler söylemek istersiniz insanlara, bir teşekkürünüzle? Evet, evet.
Tatlılık isterim, mutluluk isterim herkesten.
Peki. Ben de size teşekkür ediyorum. Verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Eşinize, size, ailenize başarılar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkürler. Ben de teşekkür ederim.
İlerleyen zamanda inşallah bu güzel çalışmanızın farklı bir boyutunda görüşmek dileğiyle.
İnşallah, inşallah. Sizlerden sadece şunu istiyorum.
Tabii buyurun.
Bir gün bir yaz günü de, düğünlerde denk gelirseniz hem yöresel düğünlerimizin yemeklerini tadın, gelin bir bizim ahengimizi görün.
İnşallah. <laughs> Evet, evet, evet.
Herkes görsün yani, bekleriz yani.
Bu curcunayı bir görün diyorsunuz.
Yani yani.
<laughs> Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek dileğiyle, ağzınıza sağlık.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.